Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Ferhan ablanız.
Bugün ne yapıyoruz? Şu anda saat on bir civarı falan Eflin'e süper bir kışkırtma yapacağız. Onu en hassas olan noktamızdan vuracağız.
<laughs> Anlatmayalım.
Bu şaka bana yapılsa ben ağlarım.
Heh. Arkadaşlar şöyle anlatmayalım, size de sürpriz olsun.
Ama bir boşluk fark etmişsinizdir. Bir sessizlik.
<laughs> Eflin'e çok böyle çıldırtacak bir kışkırtma yapacağız. Uyuyor. Az önceden beri uyan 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 diyoruz. Bir türlü uyandıramadık.
Ben biraz hasta olduğum için erken kalktım.
Aynen, Tuana biraz daha erken kalktı. Eflin'i yok kaldırmak mümkün değil. Bu arada yine her zamanki gibi oturma odasında cufcuflamış benim kız.
Hayır.
Yani şu huyları ne zaman geçecek bilmiyorum bu çocukların.
<laughs> Bu arada kamerayı saklayacağız kapının arkasına.
Ya işte evet, bizim meşhur bir yerimiz var. İnşallah çakmaz.
Ama bir şey diyeceğim.
Oraya saklayacağız.
Ee, şunu biliyorum ki annemler biliyorsunuz ki bana bir keresinde okula geç kaldın şakası yapmışlardı.
Evet.
O zaman yani kamera cidden yani şurada tripodda duruyormuş ve ben hiç fark etmedim.
<laughs> Gözünün önünde duruyordu.
Hatta arkadaşlar izleyenler varsa bilir, o telefon ne işi var orada?
<laughs> Bu şey Zeybek ailesine mi yayınlamıştık yine onu da?
Zeybek ailesi. O kadar komik ki.
Hatırlayamadım arkadaşlar. Evet, okula geç kaldın şakasına ciddi <laughs> ciddi ciddi Tuana'ya sabahın köründe babasıyla yaptık böyle.
Karnım ağrıyor, hep izliyorum. Böyle.
Sabahın körü müydü gece miydi ya?
Sabah.
Sabahtı değil mi, geç kaldın diye.
Sabahtı. Sabahın altı buçuğu su yedi.
<laughs> Unuttum ben de, o kadar çok video çekiyoruz ki. Arkadaşlar bu arada Instagram hesaplarımızı lütfen takip alın.
Aynen, annem şuraya yazacak.
Zeybek ailesi ve Tuana Zeybek nokta alt tire, aynı zamanda Kavai'de de varız. Kavai'de de Zeybek ailesi Tuana Zeybek'ten bizleri takip edebilirsiniz.
Anne ben inşallah gülmem ya.
<laughs> Ya bak gülersen bozulur. Gülme. Kendini toparla, gülme.
Ama aramaya kalkarsa?
Ya gülme, gülmemeye çalış. Ararsa da ben arkadan kamerayla, o zaten panik anında ben kamerayla arkasından dolanırım. Çakacağını zannetmiyorum. Çaktığında iş biter zaten.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Aslında onu dolabın içine koyabilirim. <laughs>
Çaktığında iş biter arkadaşlar.
Tamam hadi gidelim.
Neyse, hazır mıyız?
Hadi videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kışkırtmaların devamını istiyorsanız bakın şimdiden like'a çökün ya.
Bu arada
Çok az like geliyor.
anne yorumlara da istek videoları yazsınlar lütfen.
Ha, istek videoları da yazın tabii, yorumlarımız açık olursa.
Aynen.
Ne yazık ki.
Aa şey çekebiliriz aslında yakın bir zamanda Instagram takipçilerim bir günüm yani.
Aslında onu hemen mesela bugün bile yayınlayabiliriz.
Aynen.
Yönetmek için çekeceğiz falan filan diye.
Tabi ama o yani uzun süren bir video olduğu için bir gün boyunca sürüyor.
Tamam. Hadi tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Ben şimdi çekime başlayacağım. Eflin çakacağını düşünüyorum. Kendi aramızda konuşacağız önce. Kendi aramızda.
Anne saçmalama.
Yok anne.
Gerçekten mi? Atma.
Ya anneciğim ne yapayım ya?
Anne olmaz öyle şey.
Bakıyorum, hay bak. Ciddi söyleyeceğim. Bakıyorum bakıyorum.
<laughs>
Arıyorum Tuana. Arıyorum arıyorum.
Anne balkona falan mı gitti?
Ya kızım balkona baktım. Ne mızıklanıp durma ya. Çocuğu uyandıracaksın şimdi. Şşş.
<laughs> Anne bana ne uyansın?
Tuana uyansın uyansın olmaz şimdi.
Anne olmaz öyle şey ya. Saçmalama. Şaka mı yapıyorsun?
Ya ne şakası Tuana, saçmalama. Çocuğu uyandırıp durma, bilmiyorum nereden bulacağız ya.
Anne ya atma lütfen.
Vallahi bulamadım ya. Tuana nereden bulacağız bunu ya?
Anne şaka yapıyorsan komik değil gerçekten ya.
Tuana şaka yapmıyorum, bulamadım ya. Bulamadım, ne yapayım ya?
Nereye gider?
E ne yapayım, nereye gider?
Nereye gider anne?
Kapıdan çıkmadım. Sen kapıyı açık bıraktın mı? Hayır, sokak kapısını açtın mı sabah? Baban gitti geldi, olabilir mi? Eflin. Eflin. Anneciğim. Lavinia'yı bulamıyoruz Eflin.
Mı gitti, ne yaptı?
Vallahi bilmiyorum. Tuana, Eflin biz kamerayla Lavinia'yı arıyoruz. Lavinia'yı bulamıyoruz anneciğim. Şu koltuğun arkasına falan girmiş midir?
Evde yok, evde gitmiş. Yok, baktım.
Eflin sen buluyorsun genelde anneciğim ya.
Anne ablam biliyor bir şey yok.
Anneciğim ne? Anneciğim kalk, bulamıyoruz kız. Eflin kalk, Lavinia'yı bulamıyoruz. Hadi şakası yok.
Eflin kalk lütfen ya, kedimiz için.
Ben videoyu çekiyorum. Ha neden videoyu çekiyorum? Arkadaşlar da görsün bulamadığımızı diye ya.
Anne ablam gülüyor.
Geçen de de bulamadık. Anneciğim yok, bulamadık bak.
Gülüyor anne gülüyor.
Anneciğim ne gülmesi? Bulamadık diyorum.
Eflin ne olur kalk yardım et.
Kalk kalk Eflin, beraber arayalım. Kız bulamıyoruz hayvanı. Babanı arayacağım şimdi. Yok. Geçen de kaybettiydik, hatırlıyor musun? Oraya da baktım, yatağın arasında yok.
Sesi açın.
Ne, ne sesi?
Gelmedi Eflin de dedim.
Gelmedi. Açtı. Açtı kızım. Kalk kalk ara sen Tuana, kalk.
Anne hayır, Eflin de gelsin.
Kalk. Tamam ya, sen git ara bir taraftan. Ef, Eflin kalk. Kalk annem, arayalım şu hayvanı.
Gelmiyor.
Anne git ya.
Anneciğim kalk arayalım.
Kalkmayacağım.
Eflin ne olur yardım et.
Kızım arayalım şunu.
Eflin kedimiz yok.
Evet kızım kalk. Şuraya da baktık. Şu kızım koltuğun arasına da baktık. Yok Eflin kalk.
Anne nerede?
Kızım Tuana bak, her yere baktım.
Anne söyle.
Şuraya baktım yok.
Eflin gerçekten yok. Ne yapacağız?
Eflin gerçekten yok.
Şaka değil.
Ben kameraya çekiyorum arkadaşlara paylaşalım diye. Geçen de de çekmiştim, hatırlıyor musun? Bulamadığımızda akşam vlogta. En son senle bulmuştuk.
Anne nerede?
Kalk. Kalk arayalım Eflin. Atlamış olabilir mi?
Eflin ne olur bay, ne olur atlamaz değil mi?
Eflin balkondan falan atlamaz değil mi?
<laughs>
Aşağıya baktım yok. Tuana aşağıda yoktu.
Anne ya gittiyse atlayayım.
Allah inşallah gitmemiştir ya. Eflin kalk annem kalk. Kız kalk.
Eflin ne olur yardım
Sen buluyorsun yine.
Ay, anne.
et.
Bizim bakmadığımız bir yer falan mı var acaba?
Yalnız bulursam,
Ne olur yardım et.
Tamam bul. Bul.
bulursam
Bul.
Lütfen bul Eflin,
Kalk.
şu an videoda
lütfen bul.
Video diye değil bak.
olduğumuz için çok pis yaparım.
Eflin.
Eflin bak.
Annem anne demem, çok pis yaparım.
Tamam bak video falan değil. Annem bulamıyor.
Eflin lütfen bul.
Yemin ederim pis yaparım.
Bulamıyoruz. Bulamıyoruz.
Bulursam ben onu.
Yok. Ayağına bir şey giy. Pantoflu giy ayağına.
Yapacağım ya.
Yok. Her yeri aradık. Oralara boşuna bakma. Baktık ki.
Ya nerede?
Baktık ki. Yok. Hiçbir yerde yok.
Bu ne? Ya uykum var diyorum.
Eflin seni şakalı.
Uykum var diyorum.
Yalnız arkadaşlar inandı. O bir ara inandı, bakın ben size söyleyeyim.
Eflin. Hadi anneciğim ya. Bunda ağlayacak bir şey var mı? Zaten inanmamıştın. İnandın mı? İnanmış mıydın? İnandın mı?
Evet.
İnandın mı?
İnanmadım. Eğer o kediyi bulursam sizi çok pis yaparım demedim mi?
Dedin. Dedin.
Ay bu arada Lavinia cidden korkusundan nereye gideceğini şaşırdı.
Eflin gazabından korktu. <laughs> Genelde Eflin dövüyordu ama bugün dövemedi.
Evet, Eflin de böyle yapıyor bak.
<laughs> Eflin.
<laughs> Eflin'e böyle yapıyor arkadaşlar Lavinia.
Genelde Eflin dövüyor arkadaşlar ama bugün dövemedi. Değil mi Eflin? <laughs> Hadi anneciğim, on bir buçuk oldu, yat demeyeceğim. Kalkacaksın artık hadi.
Yutacağım.
Hayır, hayır kalkacaksın hadi. Hadi kalk minnoş. E inanmadım dedin zaten. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Çok kızdı. Eflin'in birazcık gönlünü alalım. Anneciğim, aşkım.
Hayır, sus, git, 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 git.
Aşkım uyan kuzum benim. Hadi uyan. Seni çok seviyorum bebeğim. Küçücük bir ama bu eşek şakası değildi ya.
Demiyorum.
Eflin.
Tatlış bir şakaydı bu. Hem hem bir de yine evet.
Arkadaşlar Eflin'i çok güzel uyandırdık.
Sabah sabah Eflin'i uyandırmış olduk. Hadi görüşürüz. Sabah sabah da değil. Öyle oldu öyle. Hadi kalk.
Eflin'e kışkırtmaların devamı için videoya like.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
İnanmıyorum zaten arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Eflin'in gönlünü alacağım. Kızıma bugün neler yapayım? Gezdireyim, tozdurayım, istediği her şeyi alayım mı? Markete gidelim.
Benim hiç derdim yok.
Oyun alanlarına gidelim. Bisiklet sürdüreyim. Daha neler neler.
Eflin, Lavinia nerede?
Tuana harbi döveceğim şimdi seni bak. Dayak istiyor bu, dayak Tuana.
Arkadaşlar.
Dayak istiyor Tuana.
Anne bak karışma, karışma.
E.
Ben çırpakarsam bana da karışma.
Hayır. Ama bak bisiklet sürdüreceğim bugün.
Çırpaklayacağım.
Otur. Şş, bisiklet sürmek istiyor musun bugün? Dur bir.
İstiyorum.
İstiyor musun? Gidelim mi bisiklet sürmeye? Tamam, o zaman bugün bisiklet sürme. Çak Eflin. Arkadaşlar bu arada Eflin bisiklet sürmeyi öğrendi. Çak Eflin. Ama Berlin bisikletini süremiyorsun. Tamam artık. Berlin bisikletini süremiyorsun.
Çünkü onun değil tutma, tutma yeri farklı.
Aslında o da küçük Eflin. Büyük değil ama. Tutma yeri mi? Tamam aşkım, ver elini bakalım. Oh kuzum benim. Öpeyim bir de.
Annesinin gülü. Uyanmış oldun. Saate bak bakalım saat kaç? On bir buçuk.
Hayır.
Evet.
on bir yirmi beş.
E tamam, beş dakika sonra kaç olacak? On bir buçuk olacak. Hadi uyan anneciğim. Hadi artık uyan. Göz elini yüzünü yıka.
Hayır, uyuyacağım.
Uyandın zaten de. Heh?
Uyuyacağım.
Yatma artık, yatma. Arkadaşlar hoşça kal diyelim hadi. Güzellikle kapatalım. Arkadaşlar hoşça kalın. Hoşça kal.
Hı hı.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Ben de Parmağım
Parmağındaki yara bandını çıkardım. Ne oldu ona?
bisiklet yaptı.
Ah kıyamam çocuğuma benim.
Ondan ya ben taktım tekrar bisiklet sürdüğümde acımasın.
Süreceğim. Tamam kuzum. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Eflin bisiklet sürerken de size çekerim ben.